on yedinci sezona uzun bir ara verdikten sonra tekrardan Arka Sokaklar setine çıkmaya hazırlanan oyuncularımızın kısaca isimleri şöyle: Zafer Ergin, Rıza Baba, Özgür Ozan, Hüsnü Başkomiser, İlker İnanoğlu, Engin Balkan, Oya Okar, Selin Komiser, Ozan Çobanoğlu, Hakan Komiser, Tunç Oğuz, Arda Komiser, Oğuz Peçe, Emre Komiser, Ali Haydar Çataltepe, Alper Komiser, Cansın Çekilli, Ayşe Komiser, Batuhan Ekşi, Yavuz Komiser, Sebahat Kumaş, Nurcan Komiser, Gizem Terzi, Sinem Komiser ve İrem Armağan, Seda Komiser. Ayrıca Çoban ailesinden Nazlı Tosunoğlu yani Nazike, Ecem Öz yani Şule, Hüsnü'nün eşi Gaye Gürsel yani Esra ve Mustafa Efe Günay yani Haydar Berk de sete çıkacak. Rıza Baba'nın ailesinden ise Elvan Dişli yani Pınar, Rıza Efe Akdoğan yani Efe ve Zeyno da çekimlere katılacak. Selin'in ailesinden ise geriye bir tek Kerimhan Duman yani Tunç kalıyor. Tabi D yapımda eski oyuncularla görüşmeler yapılacak. Anlaşılırsa eski oyunculardan birkaçı on sekizinci sezonda yer alacak. Bu arada kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere.